Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle uzun vadede beğendiğim bir şirketin analizini yapmaya çalışacağız ve bu şirketi acaba neden beğeniyorum ve uzun vadede ne gibi bir potansiyel taşıyor? Biraz bunu incelemeye çalışacağız. Bu inceleyeceğimiz hisse zaten sizin de başlıktan anlayacağınız üzere VESBE kodlu Vestel Beyaz Eşya şirketi. Bu şirketin biliyorsunuz büyük ortağı Vestel arkadaşlar. Vestel Elektronik. Onun da zaten üst kuruluşu Zorlu Grubu. Yani aslında şirketin yöneticisi Ahmet Nazif Zorlu dediğimiz kişi. Vestel çok büyük bir grup. Gerçekten de Türkiye'de uzun süredir var olan bir grup arkadaşlar. Şimdi tabii VESBE özeline baktığımız zaman şu an kamu aydınlatma platformunda son beş bildirime baktığımızda burada bir ihraç belgesi görüyoruz. Bu ihraç belgesi bedelsiz sermaye artırımına ilişkin bir belge. Burada tabii ki biliyorsunuz bedelsiz sermaye artırımına ilişkin bir gelişme söz konusu. yüzde yedi yüz kırk iki oranında bir bedelsiz sermaye artışı olacak. Bu da belki de bu ay içerisinde olması bekleniyor. Çünkü S P K'dan onay almış olduğu gözüküyor. Yine bazı şirket genel bilgisini burada görmüşüz. Burada Ahmet Nazif Zorlu'nun sermaye yapısındaki ortaklıklarını bize gösteriyor. Olgun Zorlu varmış zannediyorum oğlu, Zeki Zorlu, Türkan Zorlu gibi kişiler burada mevcut. Tabii ki büyük ortağın yüzde yirmi dört ile Ahmet Nazif Bey olduğunu görebiliyoruz. Genel olarak son beş bildirimde bunlar söz konusu. Şimdi şirketi tabii biraz incelemeye başlayalım. Bakın burada önemli olarak sektör, e, o görüyoruz. Sektör zaten dayanıklı tüketim dediğimiz imalat sektöründe ticaret yapan bir şirket, çok büyük bir şirket. Pazar olarak da Yıldız Pazar'da yer alıyormuş. Endekslere baktığımız zaman da bakın BIST temettü yirmi beş endeksiymiş. Yani bu düzenli temettü veren ve yüksek temettü veren bir şirket olduğunu bize gösteriyor. Bu bizim çok istediğimiz bir konu. Zaten uzun vadede hisse senedi seçerken çoğunlukla tabii ki temettü veren şirketler bizim için önemlidir ama tek seferlik değil, tabii ki düzenli temettü veren şirketler bizim için daha elzem rol oynuyor. Zaten BIST yüz içerisinde bir şirketmiş. Bu da aslında bizim fiyatlama anlamında biraz daha rasyonel olabileceğini düşündüğümüz bir şirket olmasına sebep oluyor. Çünkü demek ki büyük bir şirket. Çünkü BIST yüz biliyorsunuz Türkiye'deki en büyük borsaya açık yüz şirketi barındıran aslında bir endeks. Önemli bir endekstir. Burada aslında bakın hisse fiyatının grafiğini görebiliyoruz. Nisan ayından bu yana çok fazla bir performans gösterilememiş. Tabii ki borsada yani BIST yüz endeksi de bu tarihlerden itibaren aslında çok iyi bir performans göstermemişti. Nitekim biliyorsunuz bu yirmi iki Mart günü Naci Ağbal'ın Merkez Bankası görevinden alınmasıyla birlikte çok şiddetli bir düşüşe konu olmuştu bütün şirketler. Burada büyük bir darbe aldılar. Şu anda o seviyenin bile altında bulunuyor arkadaşlar. Birazdan zaten fiyat konusuna değinmeye çalışacağız. Acaba şu an ucuz mu pahalı mı gibi soruları zaten inceleyeceğiz. Burada genel olarak bu beş kriterden yirmi beş üzerinden on altı nokta bir almış. Yani ortalamanın üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Büyüme anlamında çok iyi bir şirket. Verimlilik anlamında da ortalama seviyelerde olduğunu görebiliriz. Yani aslında şirketin çok kötü olmadığı buradan anlaşılıyor. Şirketin eksik yönlerini yine buradan görebiliyoruz. Verimlilik, stok yönetim verimlilik kaybını görmüşüz. Yani bunlar dönemlik düşüşlerden ötürü negatif olabilir. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Bakın nakit ağırlığı demişler. Nakit ve benzerleri varlıkların yüzde sıfır nokta dört kadarını oluşturuyor. Bu oran geçen sene yüzde üç buçukmuş.
Demek ki düştüğü için burada bir negatiflik söylemişler. Ama genel olarak şirkette çok büyük bir finansal problem olmadığını görebiliyoruz. Yani zaten birazdan daha detaylı değineceğiz. Yani çok bir problemin olmadığı aşikar. Şimdi aslında buraya bir gelmeden önce şirketin finansal raporlarına bakalım. Çeyreklik gelir tablosuna bakalım. Ekstrem bir gelir var mıymış? Satış geliri dört nokta üç milyar. Yine buradan üç nokta altı milyar maliyet çıkmış. Brüt kar altı yüz doksan dokuz milyon. Genel yönetim gideri, pazarlama dağıtım gideri otuz milyonluk Ar Ge yapılmış. Gerçekten büyük bir Ar Ge. yüz yetmiş milyonluk giriş, yüz kırk dokuz milyonluk da bir esas faaliyetlerden çıkış olmuş. Totalde arkadaşlar esas faaliyet karının altı yüz on dört milyon olduğu gözüküyor. Finansman gelir öncesi faaliyet karı altı yüz on dört milyon. Buradan bir finansal gider gitmiş. Bakın yüz seksen birlik giriş, iki yüz seksenlikte çıkış. Yani yaklaşık olarak yüz milyonluk bir çıkış olmuş. Şirketi tabi bu biraz zarara uğratmış. beş yüz sekiz milyonluk vergi öncesi kar. Bakın burada bir vergi ertelemesi olmuş sanırsam. Ve dönem karı da beş yüz on altı milyon olarak bulunmuş. Tabi buradaki vergi ertelemesi istisnai bir durum. Genellikle bir muafiyet veya istisnadan veya bir teşvikten yararlanıyorlar. O yüzden böyle olmuştur ama uzun vadede vergi ödemesi tabii ki başlayacaktır. Yani buradan bir çıkış olacak. Genel olarak bir problem olmadığını görebiliyoruz çeyreklik gelir tablosundan. Nakit akımlarına şöyle kısaca bakalım. İşletme faaliyetlerinden beş yüz doksan dört milyonluk giriş olmuş. Nakit girişi. Dönem karının bir tık altında, yani çok süper değil ama çok da kötü de değil. Yani bu açıdan çok fazla bir problemi yok. Devam ettiğimiz zaman bakalım. Yatırım faaliyetlerinden çok ciddi bir çıkış olmuş. Bu çıkışın ana sebebi verilen nakit avansı ve borçlar. Arkadaşlar bu benim Vestel Beyaz Eşya'da sevmediğim bir konu. Bu Vestel'e verilen borç arkadaşlar. Ben bunu yatırımcı ilişkileriyle konuşmuştum. beş yüz doksan altı milyonluk verilen bir borç var. Yani bu hibe falan değil tabii ki borç, yani bunu bir zaman sonra alacaklar. Ama dediğim gibi yani bu çok fazla yapılan bir şey. Muhtemelen tabii patron şirketlerinde olabilir. Yani patron şirketi kötü anlamında söylemiyorum ama patronun çok güçlü olduğu şirketler, yani kurumsallıktan bir tık daha uzak, patronun söylediği şeyler çok önemli rol oynuyor. Dolayısıyla buradan Vestel'e bir nakit girişi, yani nakit çekme yapabilirler. Yani bu tabii ki istediğimiz bir şey değil. Umarım uzun vadede bunun çözülmesi gerekir. Yani benim Vestel Beyaz Eşya'da sevmediğim en önemli şeylerden bir tanesidir bu. Finansman faaliyetlerinden nakit akışları yüz on iki milyonluk giriş olmuş. Biraz borçlanma yapılmış. Yani totalde baktığımız zaman bilançoda nakit ve nakit benzerlerinde bir küçülme olmuş arkadaşlar. Yani yüz yirmi altı milyondan otuz dokuz milyona gitmiş. Bakalım burada bir temettü verme durumu olmuş mu, ona bakmamıştık. Bakın burada dört yüz doksan yedi milyonluk bir temettü verilmiş. Yani aslında bizim buradaki nakit çıkışında büyük oranda buradaki yatırım faaliyetlerinden çıkış etkili olmuş. Finansman faaliyetlerinden de bakın burada iki yüz kırk birmiş, yüz on iki milyona gerilemiş. Yani aslında buradaki borç ödemeleri de bir miktar fazla olmuş. Yani bu bir önceki şeye göre çok fazla borç ödenmiş. Yani genel olarak hem temettü vermesi hem de borç ödemesi anlamında nakitlerde bir miktar düşüş olmuş ama bu olabilir. Çünkü temettü veren bir şirket sonuç olarak. Yani genel olarak çok fazla bir negatif yönü yok. Sadece dediğim gibi bu nakit tablosunda, nakit akış tablosunda negatif olan bir yatırım faaliyetleri tarafındaki Vestel'e verilen borçlar. Yani bu çok sık yapılmaya başladı. Yani çok istediğimiz bir konu değil tabii ki. Varlıklara baktığımız zaman varlıkların istikrarlı büyüdüğünü görüyoruz. Zaten geçen sene göre de yani çok istikrarlı bir büyüme var ama tabii borçlar da buna rağmen büyüyor. Bu olur. Yani borçlar da tabii ki büyüyebilir. Sonuçta varlıklar büyüyor. Baktığımız zaman şu anda yüzde elli dokuzluk bir kısa vadeli yükümlülük, yüzde otuz dörtlük öz kaynak, yüzde altı nokta dörtlükte uzun vadeli yükümlülük söz konusuymuş. Birazdan bu yüzde elli dokuz nokta altıyı inceleriz. Yani cari oranda bunu göreceğiz. Bakın zaten yatırım faaliyetlerinden çok ciddi bir çıkış olmuş. Burada nakit akış tablosunun waterfall diyagramında nakitler bayağı bir düşmüş dönem başından dönem sonuna. İşte demin de zaten konuşmuştuk, yatırım faaliyetlerinden çok ciddi bir çıkış olmuş. Bu da büyük oranda demin de söylediğim gibi verilen nakit avans ve borçlar, yani Vestel'e verilen borç arkadaşlar. Ama tabii bu euro cinsi verilmiş diye en son yatırımcı ilişkiyle görüşmüştüm. yüzde dört üzerinden ne yıllık civarı bir getiri söylemişlerdi. Yani tabii ki eğer en kısa sürede ödenirse tabii sözleşmeye bağlı iyi olabileceğini düşünüyorum. Bakın yıllık satış büyümesi yüzde yüz dokuzmuş. Yani satışlar iki katına çıkmış. Bu çok istediğimiz bir durum, beğendiğimiz bir durum. Cari orana baktığımız zaman da bir nokta üçmüş. Yani çok fazla kısa vadeli yükümlü olmasına rağmen çok fazla bir problemi yok. Net kar marjı da on bir nokta üçmüş, sektörün üstünde yer alıyor. Bakın karlılık anlamında R O E'si yüzde elli beş, gayet iyi arkadaşlar. Yani çok iyi bir değer üretiliyor. R O C'si yüzde altmış bir, V A C yüzde otuz iki, R O I C de yüzde kırk bir. Çok yüksek bir V A C var aslında. Ama dediğim gibi şirket çok yüksek değer ürettiği için bu R O I C V A C'ten yüksek olmuş. Yani şu iki makas ne kadar dediğim gibi açılırsa o kadar karlı olduğunu bize gösterir şirketin. R O I C V A C'ten yüksek kaldığı sürece şirket büyümeye devam edecektir. Bu da tabii ki hisse senedi fiyatına mutlaka ve mutlaka yansır. Dönem varlıklar yüzde yüz kırk ciddi bir büyüme olmuş. Duran varlıklarda da artış olmuş. Yani genel olarak şirket büyümüş arkadaşlar. Yani borçlarıyla da büyümüş, varlıklarıyla da büyümüş. Ama genel olarak şirket büyümüş. Öz kaynaklara baktığımız zaman da yüzde yetmiş dörtlük bir büyüme olmuş. Yine gelir tablosu tarafında hasılat bakın iki katına çıkmış. EBITDA'sı da iki katına çıkmış. FAVÖK yani. Onun dışında dönem net karı da iki katına çıkmış. Yani şirket gerçekten çok iyi durumda gözüküyor şimdilik. Yani şirketin geçen sene göre hızlı bir büyümeye konu olduğunu görebiliyoruz. Şimdi şirket bu noktada ucuz mu pahalı mı? Tabii burada daha net cevap verebilmek için şirketin gelecek vizyonlarını da konuşmamız gerekiyor. Ama eğer sadece bu karlılığıyla bile düşünürsek, yani eğer bu karlılığını sürdürülebilir hale getirirse F K'sı dört nokta dokuz. Bakın F K'ya baktığımız zaman sektör ortalaması on dört nokta doksan dokuzmuş, yani on beş. Şirketin dört nokta doksan, yani ciddi bir iskontoya aslında sektörel olarak işaret etmiş. F D F ökü dört nokta on beşmiş. Bakın sektör ortalaması da on ikiymiş. Şirketin F D F ökü de dört nokta on beş. Yani aslında bu sektörel anlamda çarpanlar arasındaki makas ciddi biçimde açılmış gözüküyor. Yani şirket bu karlılığını istikrarlı sürdürebilirse bile şirketin aslında bu noktada iskontolu olduğu gözüküyor. Yani bu bizim istediğimiz bir durum. Vestel Beyaz Eşya aslında ben bütün bunların yanında, yani bütün bu saydığım gerekçelerse bile ben de hissedarım. Ama dediğim gibi bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Yani beğendiğim bir şirket olduğu için uzun vadeli yatırımlar ben de yapıyorum. Ama tabii ki ben çok fazla kısa vadeli düşünmüyorum biliyorsunuz. Yani ben bu hisseyi belki iki sene, üç sene tabii büyüme devam ettiği müddetçe sonsuza kadar bile tutabilirim. Yani öyle bir yatırım mentalitem söz konusu. Bu anlamda ben şirketin finansal olarak büyük bir problem içerisinde olduğunu görmüyorum. Tek negatif kısmının demin de söylediğim gibi nakit akış bölümünde yatırım faaliyetlerinin altında muhasebeleştirilen nakit avans ve borçlar, yani verilen borçlar arkadaşlar. Bu Vestel Elektronik'e veriliyor. Yani üst kuruluşa borç olarak veriliyor.
Ama tabii ki geri ödenir diye tahmin ediyorum. Yani ödenmemesi durumunda çok büyük mağduriyetler olur tabii ki. Ama onun dışında tabii ki şirketin iskontolu olduğunu, belki de bu sebepten dolayı bir miktar iskontolu işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi yatırım işi belli bir noktada zaten risk işidir. Siz belli öngörülerin gerçekleşebilme ihtimaline karşın yatırım yaparsınız. Ben bu noktada Vestel Beyaz Eşya'nın uzun vadede kendi açımdan potansiyel vaat ettiğini düşünüyorum. Çok da pahalı olmadığını, iskontolu işlem gördüğünü düşünüyorum. Tabii ki üçüncü çeyrek bilançoları da yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Bir ay içinde zaten birçoğu gelmiş olur. Yine bir değerlendirme analizi yaparız. Yani şirket acaba aynı vizyonu devam ettiriyor, büyüme devam ediyor? Bu gibi sorulara yanıt ararız. Ama genel olarak Vestel Beyaz Eşya'nın ben finansal olarak makul olabileceğini, uzun vadede de potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Yine de tabii ki siz de kendi araştırmanızı kendiniz yapmalısınız. Benim sadece bunlar kişisel görüşlerimdir. Bu açıdan değerlendirilmesini isterim. Genel olarak bizim analizimiz bu şekildeydi. Biz bu analizi F R Scoring'den yapmıştık. Siz de F R Scoring'i kullanmak isterseniz videonun açıklama kısmında rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar dilerim.